Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu açacağız. Gene gene. Hem de iki tane vardı hatırlayan varsa. Hem de buradalar. Böyle arkadaşlar. Arkaları da böyle. Evet, onlar arkadaşlarının açılmasını istiyorlar. <laughs> Evet, açalım. <clears throat> Ya bana güzel şey gelir ya. Keşke şey güzel açaydım. Bir yırtı açtım. Neyse ya, canımızı sıkmayalım. Poşet var zaten. Ona koyarım. Bunda bu olacak halimiz yok. Geldi. Aha açıldı. Aha. Poşet. Oy. Aynısı çıkarsa şurada oturup ağlarım. Yok değil. Aynısı değil. İyi. Aynısı. Aynısı. Aynısı gibi. Aynısı gibi. Vallahi öyle. Yüzde yüz. Bir dakika arkadaşlar. Heyecanlanmaya başladım. Tövbe estağfurullah. Allah. Dur arkadaşlar. Gözüm kapalı istiyorum. Evet arkadaşlar şöyle. Evet istediğimi göstereyim. Ben şunu istiyorum. Şu çok komik. Bana şu çıkarsa olur. Ben de şunun ikisi var. Şöyle. Şundan istiyorum. Şunun ikisi bende zaten var. Şundan. Şu. Evet açalım. Bir, iki, üç. Ne? Ne? Şanssız olamam mı ben? Oğlum çok güzel bunun. Ya durun bir. Bunun ikisi çıktı. Bende ne çıktı? Dur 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 dur. Bende şu çıktı. Evet bu çıktı bende. Neyse arkadaşlar güzel. Evet arkadaşlar çok güzel. Bunun, bunların ikisi çıktı. Yani böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar ikisi çıktı. Aynı boydalar ha. Umarım beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve zil tuşlarını açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.